Tanrısal Liderlik programına daha hoş geldiniz. Sizlerle beraber olmak ne güzel. Bu programı gerçekten iple çekiyorum. Bazı haftalar seyahatte olduğum için yapamıyorum ama Rab bugün hepimize diyor ki biz İsa'nın tanrısal liderliğini örnek alalım ve o liderlikle büyüyelim, o liderlikle donanalım ve o liderlik sayesinde kendi hayatımızda onun güzelliklerini, onun muhteşemliğini görelim ve tadalım. Ben bunu istiyorum sizler için bugün. Bugünkü konumuz lütufla ve sevgiyle, merhametle nasıl yetkin liderlik yapabiliriz? Lütuf göstereceğiz, sevgi göstereceğiz ama aynı zamanda nasıl yetkili ve güçlü bir lider olacağız? Çünkü lütuf ve sevgi demek her zaman biliyorsunuz o yumuşak canım cicimle işleri halletmek demek değil. Bu zayıf bir liderlik. Ama aynı zamanda düzeltme var liderlikte, azarlama var liderlikte. E, oturup e, kalpten kalbe konuşma var liderlikte. Sevgi var. Ama sevginin içinde ne var biliyor musunuz? Aynı zamanda alçak gönüllülük var. Sevgi ne, nedir? Sevgi asla böbürlenmez. Sevgi kibirli değildir. Sevgi gururlanmaz. Sevgi böyle tavus kuşu gibi e, kendini ukalalaştırmaz. Sevgide bir alçak gönüllülük var. Bugün ben diyorum ki biz İsa'nın örneğini e, takip edelim. Onu, onun gibi olmak için e, çaba sarf edelim. Eğer gerçekten tanrısal bir lider olmak istiyorsak. E, bugün e, tanrısal liderliğimin denenmeden, sınanmadan geçmesi gerekiyordu. Ama biraz önce bu iki program arasında Rab çok güzel işler yaptı. Çünkü Pastör Gözde ile beraber e, benlik ve ruhtan bahsederken ne yapıyor Rab? Hemen o anda bile Kutsal Ruh sizi eğitiyor ve programdan çıkar çıkmaz ruhta çok çok güzel e, işler oldu, halledildi. E, bir lider olarak da ne hissediyorsunuz o zaman biliyor musunuz? Rabbim e, diyorsunuz, beni de büyütüyorsun. Benim karşıma sınavlar çıkarak beni büyütüyorsun. Benim karşıma sınavlar çıkarak beni eğitiyorsun. Beni sınavlarla terbiye ediyorsun. Onun için son derece sana karşı kendimi e, borçlu hissediyorum. Daha da iyisini yapmak istiyorum senin için. Böyle bir his oluyor içinizde. Neden? Çünkü beni de kendisi lütufla e, düzeltiyor. Beni de kendisi sevgiyle yönetiyor. Ben liderim ama benim en büyük liderim kim? İsa Mesih. Tanrısal liderlik zaten bunu anlayabilmek. Bugünkü konumuz Yuhanna'dan. Yuhanna sekizinci bölümden e, baktığımız zaman ne görüyoruz? Yuhanna sekizinci bölümde İsa'nın karşısına e, zinada yakalanmış bir kadını getiriyorlar.
Ve İsa'nın önüne atıyorlar bu kadını. Ee, burada çok büyük bir birkaç şey görüyoruz. İsa'nın iletişimdeki gücünü görüyoruz bir lider olarak. İsa'nın e, aynı zamanda hikmetli cevabını görüyoruz bir lider olarak. İsa'nın e, ona baskı yapan insanların ağzını kapatma gücünü görüyoruz. İsa'daki bu bütün güzellikler neyi gösteriyor bize? Bu davranış biçimindeki güzellik bizim de aynı bu şekilde davranmamız gerektiğini gö- gösteriyor. İçinizde günahsız olan ilk taşı atsın. Demek ki liderlikte, gerçekten tanrısal liderlikte harika bir lütuf var. Harika bir ne var? Hikmet var. Hikmet çok önemli. Hikmetli konuşmanız çok çok önemli. Ve sevgi var. Karşınızdakini kendiniz gibi seveceksiniz. Çünkü neden? O kişi sizin komşunuz. Hata yapsa da seveceksiniz. Lütuf göstereceksiniz. Neden? Eğer ben o hatayı yapıyor olsaydım. Geçen gün birisiyle konuşuyordum. Gerçekten kendi kafasına göre bu kişi konuşuyor ve kutsal ruh diyor ikide bir. Kutsal ruh böyle dedi, şöyle dedi. Kendi kendime kutsal ruhun bana ilk söylediği şu. Işık, bu, bu konuşmaları sen yapmadın mı? Evet dedim, yaptım. on sene önce, on beş sene önce bu, böyle konuşmalar yaptım. Benlikte ama kutsal ruhun ismini kullanarak. İsa'nın o zaman dedi lütuf göster. Bu kişinin, kişiye karşı dedi merhamet göster, sevgi göster. İçim böyle olağanüstü bir sevgiyle doldu. Aa, dedim, dedi ki herkes sen de dahil olmak üzere kendi hatanı yaparak büyüyeceksin ve anlayacaksın. Ve bazen bu hata ne olacak? Benim ismimi kullanmak olacak. Zannedecek insan ben Tanrı'dan duydum. Ama benlikte yürüyen. Yapmadı mı bu hataları? Yaptım. O anda bunları konuşuyor bana böyle. Böyle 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 şey gibi e, patlamış mısır gibi bu düşünceler kafamın içinden çıkıyor. Ve o anda hemen Rab bana lütuf verdi. Rab bunu istiyor. Bazen insanlara bakacaksınız, diyeceksiniz ki ben de bu hatayı yapmadım mı? Ya da ben bu hatayı yapıyor olsam Tanrı'nın bana nasıl davranmasını isterdim? Karşımdaki kardeşimin bana nasıl davranmasını isterdim? Değil mi? Ben de bu hatayı belki bunu yapmadım, başka bir şey yapıyorum. Yani e, o zaman ona göre davranacaksınız. Ve diyeceksiniz ki ben öyle olsaydım nasıl bana karşı merhamet gösterilmesini, lütuf ve sevgi gösterilmesini isterdim. Ve bu etkileyici karşılaşma zina eden bir kadın İsa'ya onu tuzak olarak kurmak isteyen Ferisiler tarafından getiriliyor. Hemen atıyorlar kadını Ferisiler. Bunlar kimler? Din bilginleri. Din bilgilerinin yaptıkları bu. Onu kınamak yerine İsa şefkat ve bilgelikle yanıt verir. Kalabalığı şöyle meydan, kalabalığa şöyle meydan okur. Aranızda günahsız olan ilk taşı atsın.
Suçlayıcılar dağıldığında İsa kadının günahlarını affeder ve ona git bundan sonra artık günah işleme diyor. Bu kadar. Git bundan sonra günah işleme. Demiyor günahsızsın demiyor. Hayır yap, bu işi yapma, tamam yapmamış gibi ağzını sil. Ya Rabbim şükür diye hayır. Diyor ki git bir daha günah işleme. Ve hepsinin ağzını kapatıyor. İçinizde günahsız olanınız bu taşı açsın. Çünkü neden? Dindarlık ruhunda yargılama var. Dindarlık ruhunda bazen Rab hayatımda insanları aldığı, aldığı zaman siz de öyle şükredeceksiniz. Çünkü yargılama ruhu olan insanları alıyor hayatınızdan bazen de. Ve bu dindar ruhlu insanlar, kendi, kibirli insanları hayatınızdan aldığı zaman sevinin, üzülmeyin. Çünkü bu insanlar hayatınızdan sizi yargılayanları aldığı zaman üzerinizden bir yük kalkmış oluyor. Ben bu yüklerin kalktığını bazen hissediyorum. Ondan sonra üzülüyorum. Üzülürken Rab diyor ki yükünü aldım. Yükünü aldım. Tamamen seni o yargı ruhundan kurtarıyorum. Yargılayanlardan kurtarıyorum seni. Sürekli e, e, mikroskopun altına koyanlardan e, kurtarıyorum seni. Eğer siz liderseniz bu şekilde yaşamak, hizmet etmek, böyle bir takım kurmak istemezsiniz. Sürekli yargı içinde sizi yargılıyorlar. Bunu istemezsiniz. İkincisi istemeyeceğiniz hayatınızda ne? Ferisiler. Ferisileri istemezsiniz. Özellikle bugün bunu söylemek istiyorum. Eğer İsa'nın örneğini almak istiyorsanız ne yapacaksınız? Ferisilerden uzak duracaksınız. O yargı ruhuyla yaşayan mutsuz insanlardan uzak duracaksınız. Sürekli mutsuzlar, ne yaparsan yap. Onun için sizin hayatınızda yapmanız gereken kendinize karşı önce lider olarak lütuf ve sevgi göstermeniz. Çünkü eğer lütuf ve sevgiyi kendinize gösteremezseniz hiç kimseye gösteremezsiniz. Kendinize karşı lütufkar yaşıyor musunuz? Kendinize karşı sevgiyle yaşıyor musunuz? Kendinize karşı merhametli misiniz? Merhamet sizin kendinize karşı olması gereken bir olay. Onun için e, ne yapıyor buradaki anahtar noktalar ne? İsa şefkat ve merhametle öncülük ediyor. Şefkat ve merhametle öncülük ediyor. Zina eden kadına şefkat ve merhamet gösteriyor. Ama siz birbirinize Tanrı'da, Mesih'te siz, onun sizi bağışladığı gibi iyilikli ve merhametli olun diyor. Efesliler dört otuz iki. Bazen Rab ne yapacak biliyor musunuz? Eyüp gibi çevrenizdeki o suçlayan arkadaşları, dostları kaldıracak. Bazen sıkıntılardan geçiyorsunuz. Eyüp gibi geçerken ne yapıyorlar? Geliyorlar size parmak uzatıyorlar. Bu benim başıma o kadar çok gelmiştir ki. Ve sınavdan geçerken, sıkıntılı bir dönemden geçerken Rab hemen bana gösterir.
Hemen bana gösterir. Ba- bazen insanları temizlemeden bilirim insanları temizleyeceğini hayatımdan. Çünkü o sıkıntılı dönem, geçtiğiniz dönem sadece sizin için bir sınav değil, çevrenizdeki insanlar için bir sınav. Bakın çok çok önemli. O sadece Eyüp'ün sınavı değil de Eyüp'ün etrafındaki insanların sınavıydı. Ve bazen gerçekten de o sınavdan sizi çıkarır, öyle bir e, zaferle çıkarır ki sizi ve çıktığınız anda böyle gözleriniz açılır. Ve o sizi yargılayan insanların da gözleri açılır ya da açılmaz. Ama açıldı, nasıl açıldı? Üstlerindeki hastalığı kimin temizlemesi gerekiyordu? Eyüp'ün dua ederek temizlemesi gerekiyordu. Değil mi? Başınıza bir şey gelir. İnsanlar der ki nerede günah işledin? Ne yaptı da böyle oldu? Nerede ettin de bunu oldu? Sen, siz de düşünürsünüz. Ya ne yaptım? Ne ettim? Her köşeyi temizlersiniz. Her bölümünü hayatınızı temizlersiniz. Temizlersiniz. Limon gibi Tanrı sizi sıkar. Beni de böyle sıktı. Limon gibi sıktı, sıktı, sıktı. Ondan sonra ne yaptı biliyor musunuz? Güvercin gibi uçurdu. Yaptığı bu iştir işte. Önce limon gibi sıkar sizi, suyunuzu çıkarır ama sonra avucunun içinden güvercin gibi çıkarsınız. Uçarsınız. Tabii burada ne var? Tanrı tabii ki terbiye ediyor. Aynı şekilde Eyüp'ü terbiye ettiği gibi. Tanrı tabii burada ne yapıyor? Öğretiyor. Azarlıyor. Eyüp'ü azarladığı gibi beni de azarladı. Bütün bunları yapıyor. Ondan sonra sizi su üstüne çıkartıyor. Ondan sonra zaten su üstüne yürüyorsunuz. Ve ondan sonra ne oluyor biliyor musunuz? Her şey iki katına çıkıyor. Bunu daha iki gün, üç gün önce yaşadım. Bütün her şeyi ikiye katlıyor. Bütün bereketleri ikiye katlıyor. Eskiden kaybettiklerinizi biz eski durumumuza nasıl dönerim diyeceklerinizi ikiye katlayıp geri veriyor size. Ama bu dönem içinde herkesin rengi belli oluyor. Bu harika bir tanrısal liderlik bu. Tanrısal liderlik bu. Rab o kadar harika. Tanrı, ben her zaman onu derim. Sıkıntı içindeyken de Tanrı işini biliyor. Öyle dedim. Sıkıntı o dönemden geçerken, sınavdan geçerken dedim ki Tanrı işini biliyor. Bunu bana yapıyor ama Tanrı işini biliyor. Tanrı'ya güveniyorum. Tanrı işini ne yaptığını biliyor. Tanrı iyi bir Tanrı. Kesinlikle bendeki işi tamamladı. Noktayı koydu, zafere çıkarttı. Limon gibi sıktı. Ondan sonra uçurdu. Bunlar çok çok önemli Tanrı'yı anlamanız için. Ve burada e, ikincisi sevgi ve cesaret verme yoluyla güçlendiriyor Tanrı. İsa kadını utanma ya da küçük düşürme yerine sevgi ve cesaret vererek güçlendirdi kadını. Sevgi verdi kadına. Sevgiyle doldurdu kadını. Yapma dedi bir daha. Ben de seni suçlamıyorum dedi.
Bu suçluluk, suçlama kimde var biliyor musunuz? Bu şeytanın en büyük özelliği suçlama. Suçlama en büyük özellik şeytanda. Suçlama ruhu, şikayet ruhu, yargılama ruhu. Bunları yapıyor ki ne yapsın? Bizi alaşağı etsin. Bunları üzerinizden kaldırın. Belki bazılarınız çok büyük şeyler kaybettiniz. Belki hak ettiniz kaybetmeyi, belki hak etmediniz. Belki Tanrı sadece ona ne kadar güvendiğinizin sınavını veriyor. Ben, ben şöyle söyleyeyim, geçtiğim sınavı hak ettim. <laughs> Kesinlikle demiyorum hak etmedim. Kesinlikle hak ettim. Ve geçtiğim sınav harika oldu. İyi ki geçirdim bu sınavı. Ve bu sınavdan öğrendiklerim muhteşemdi. Ama çıktım. Ateşten yürüdüm. Ateşin, ateşten yürüdükten sonra öbür tarafa çıktım. Bu çok çok önemli. Nasıl yürüdüm? Bir Tanrı bir ben biliyorum. Bir Tanrı bir ben biliyorum. Kimse bilmiyor. Yani bir olayı bilenler var, yakın olanlar var ama bilen bir ve ben Tanrı biliyorum. Alçak gönüllülükle, bilgelikle adalet arayın. Çünkü Tanrı adil bir Tanrı. Tanrı adil. Ve şöyle bir olay var. Zaten ne diyor? Hangi ölçekle yargılanırsan o ölçekle yargılanacaksın diyor. E ne yapıyor? Yargı ruhuyla hareket edenleri bize karşı yar- daha çok yargılıyor. Ve onları da başkaları tarafından daha çok yargılandırılıyor. Bazen hatırlıyorum geçmişte böyle ilk imandayken çok yargılardım her şeyi, herkese falan. Bütün yargıladıklarım, hepsi demeyeyim ama ne yargıladıysam çoğu başımı kendim yaptım daha sonra. Dedikoduyu yargılarsın, dedikodu yaparsın. İftirayı yargılarsın, iftira yapar, atarsın. İftira şöyle, hani öyle hazırlanıp bir iftira değil ama bir olayı çarptırıp kendi bakış açısından bile anlatmamız iftira. Gerçek değil. Neyse gerçeğin dışındaki. Dedikodu ise gerçek olanı, ay bu boşanıyor, kocasız hamile kaldı, şöyle oldu. Dedikodu ise gerçek bir haberi kötü amaçla, kötü ruh yapısıyla, kötü iblisin ruhuyla başkalarına aktarmak. Bunun için Tanrı diyor ki bunların hepsinden kurtulmamız lazım. Bunları yaptığınız zaman daha çok başınıza geliyor. <laughs> Yargıladığınız zaman başınıza geliyor. Yargıladığınız zaman başınıza geliyor. Onun için yargılamayacaksınız. Aa, ve İsa öyle diyor. İçinizde ilk günahsız olanınız bu taşı atsın. Ve gerçekten de bir şey, eğer bir şeyden tövbe etmemiz gerekiyorsa yargılamamızdan tövbe etmemiz gerekiyor. O kadar çok yargılıyoruz ki, o kadar çok yargılıyoruz ki. Onun için aa, günahsızsak eğer o zaman Tanrıyız.
Eğer günahkar olduğumuzu kabul ediyorsak o zaman yargıyı kime bırakacağız? Bir tek Tanrı'ya bırakacağız. Ve İsa'da bu örneğe göre sonuç olarak tanrısal liderliği İsa Mesih'in örneğini sergileyerek görüyoruz ki sevgi gösteriyor, lütuf gösteriyor. Bir de ne yapıyor biliyor musunuz? Bir şans daha veriyor. Bir hak daha veriyor. Tamam git, ben de seni suçlamıyorum, günah işleme. Bundan sonra günah işleme. Bundan sonra benim adaletimi gördün. Benim sevgimi gördün. Benim senin ne kadar çok e, yanında olduğumu gördün. Senin tarafını tuttum. Düşün. İsa diyor ki senin tarafını tuttum. Günahın tarafını değil. Kadının kurtuluşunun tarafındaydı İsa. Onun için bugün şunu anlamanızı istiyorum. İsa sizin kurtuluşunuzun tarafında. Onun için siz de kendinize karşı, zaten başkalarına çok yargılı yapan insanlar, kendilerine çok haksızlık, yargı yapan insanlar, eşlerine çok yargılı olan insanlar. Bunun için yapmanız gereken ne biliyor musunuz? İsa Mesih'in mütevazilik kaftanını, alçak gönüllülük ruhunu üzerine, üzerinize almanız. Ve o ruhla son derece büyük bir şekilde lütuf göstererek kendinize, haksızlık etmeden, kendinize kaba davranmadan, kendinize iyi davranarak yaşamanız. Kendinizle barışık, sevgi içinde davrandığınız olduğunuz zaman ne olacak? Herkese, çevrenizdekilere de sevgiyle yaklaşacaksınız. Onun için dua ediyorum bugün. Lütufla dolu, sevgiyle dolu, İsa Mesih'in merhametiyle dolu ve böyle bir tanrısal önderlik örneği gösterin hayatınızda. Dua ediyorum bugün. Benlikte değil, ruhta yürüyün. Zaten ruhta yürüdüğünüz zaman ruhun bütün meyvelerini de ne yapacaksınız? Pıtır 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 akıtacaksınız İsa Mesih'in adıyla. Amin, amin. Esenlikler, sevgiler. Bir dahaki programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.